Kocaman günaydın. Bugün günlerden ne bugün? Salı. Yağmurlu bir gün arkadaşlar.
Ay.
Uyanmaya çalışıyorum. Gece uyuyamadım. Sabah uyutulmadım. Her zamanki gibi. Bir de şu hale bakın arkadaşlar. Gidip gidip yazlık şort giyiyor, tişört giyiyor bu çocuk ya. Bu çocuk değişik bir alemin çocuğu.
Ben üşümüyorum.
Üşümüyor mu? Bu da benim prensesim. Günaydın de bakayım.
Günaydın. Ama tarak lazım bana. Yakışıklı olmam lazım. Böyle hallik alamam.
<laughs> Yakışıklı olması lazımmış. O süslü o.
Benim de prenses olması lazım.
Eyvah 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 eyvah, sen de prenses olman lazımmış. Neyse arkadaşlar. Birazdan kahvaltı yapacağım.
Ama benim unicorn, ama benim unicorn'una ne var biliyor musun?
Ben daha yapmadım. Çocuklar cornflakes gibi bir şeyler yedi. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi kahvaltımı yapacağım ben biraz sonra. Tekrardan sonra görüşürüz.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Tamam hadi göster, kapatalım.
Yakından size bir şey göstereceğim. Yakından. Bakın unicorn.
Tamam, görünüyor görünüyor. Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Daha yeni kahvaltımı yaptım. Saat kaç bu arada biliyor musunuz? Saat tam on iki buçuk bire geliyor. Hatta on iki kırk iki tam olarak söylemek gerekiyorsa. Dışarısı yağmurlu. Bacaklarımda yine bir ağrı var, kemiklerimde. Ben romatizma hastası falan mıyım acaba ya? Neden benim kemiklerim ağrıyor ki? Daha önce hiç öyle bir şeyim yoktu. Neyse arkadaşlar, kısaca şöyle bir durum özetlemesi vermek için kamera karşısına geçtim. Birazdan biraz yatıp uyuyacağım. Dediğim gibi sabah erken kalktım, gece uyuyamadım. Ben de, de bu uyku düzensizliği gidiyor. Yani yazın gerçekten çok güzeldi. Yazın var ya, böyle sabah erkenden kalkıyordum. Çok güzeldi. Ay çok özlüyorum yazı gerçekten. Tamam pişiyorduk terden ama olsun. Yaz gelsin. Yaz gelsin. Neyse arkadaşlar, fazla da uzatmayayım, kolum ağrıdı. Kaçıyorum. Ali Efe'nin itirafı.
Ben
Ne yaptın Ali Efe?
sonra sonra kanallara girdim hep. Bilgisayarı kurcaladım valla.
Neden yaptın öyle bir şey?
Özür dilerim.
Bir daha yapma.
Yanlış. Tamam.
Arkadaşlar kendimi çok yorgun ve bitkin hissediyorum.
Allah'ım.
Uyuyamadım da yattım da şunların sesinden. Tıp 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 odadan odaya odadan odaya mübarekler sanki şey yapıyorlar yani. Kazı çalışması yapıyorlar.
Görüyor musun?
Hiçbir şey göremiyorum şu an. Ellerini çeker misin?
Çekemem. Sana bir sürpriz yapacağım.
Ne sürprizi?
Hani, hani sen şey istiyordun ya.
Tam bir çekil, bir vlog çekiyorum. Ne istiyorsun?
Şeker.
Ben şeker sevmiyorum zaten. Şekerle aram yok. Ay. Arkadaşlar sonra bir yerlerde bir şekilde tekrardan görüşürüz.
Sana da benim
Aha bu da geldi. Allah'ım yarabbim. Kızım sen ne göstereceksin?
benim bir çanta göstereceğim. Bu çantanın içinde benim eşyalarım var, dinoz, mor dinozorum var. Hepsi var. Bir bakalım çantamda neler varmış onu size göstereceğim. Çantamda bir adet bir adet demiştim ya.
Ne varmış hadi göster.
Ondan
Kameraya göster şöyle. Ha.
bir gülümseyiş toka var.
Bir gülümsemeli toka var. Evet.
Bunu buraya koydum.
Şu yaşta vlog çekmeyi başarıyorsun ha. Aferin sana. Arkadaşlar şu yaşta becerikli.
Burada bir tane yuvarlak bir bileziğim var.
Evet.
Yuvarlak bir bilezik, aynı gündüz gibi. <laughs>
Hı.
Bu da bir tane bir toka, testere toka.
Testere toka. <laughs> Niye testere toka? <laughs> Çünkü arkadaşlar burada böyle şeyleri var ya, zikzakları. Ona testere toka diyor. <laughs>
Burada da o var.
Bir tane daha bilezik var, değil mi kızım?
Evet, bir tane bir tane toka var.
Lastik, saç lastiği.
<laughs> Bir tane bu.
O neymiş ya?
<laughs> Baykuş kız.
Baykuş kızı varmış. Başka ne varmış çantasında? Bunlar ne?
Bu yapboz, yani <laughs> parçalar yapboz.
Yapboz.
Bu bir bilezik, el salı bilezik. Buradakiler bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, yorum atmayı ve ücretsiz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşene dek.
Bir daha görüşürüz. Ama bu çok şirin, çok şirin ama çok şirin.
Ay arkadaşlar zorlana zorlana artık ayaklanıyorum da yani boşuna da kendimi böyle hissetmiyorum arkadaşlar. Bakınız. Şu havaya bakınız. Tam uyuma havası. Resmen Hollanda'daki havanın aynısı ya. Ben Hollanda'da o yüzden hep böyle uyku modunda gezerdim. Bu, bu hava durumu uyku modu getiriyor yani. Otomatik uyku yapıyor yani. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar ben bir uyanmaya çalışayım. Kendime gelmeye çalışayım. Gerçekten enerjim yerlerde, öyle böyle değil ya. Anlatamam yani nasıl hissettiğimi kendimi. Şuradan şunu şuraya alıp koyacak halim yok.
Önümüzdeki cumartesi yatılı misafirim var. Ev temizlemeye başlamam lazım. Bugünü yapmadım. Bugün geçti artık. Ama yarın çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. En azından cumaya kadar her şeyin bitmiş olması lazım. Tamam, aşırı çok bir şey yok. Silinip süpürülecek, çarşaflar falan halledilecek. Düzenli tutuyorum zaten her şeyi ama olsun yani, yapmak istiyorum. Bu halden hoşlanmıyorum ya, ne yapayım yani. Ben böyle paspal paspal, tembel tembel yatmayı sevmiyorum ya. Aktif bir insanım normalde. Böyle olunca bir tuhaf hissediyorum kendimi. Belki izin vermem lazım kendime böyle olduğumu dair. Hani tamam Hülya, şimdi kendini böyle hissediyorsun. Halsizsin olabilir demem lazım. Yok, illa at gibi koşturacağım. İlla. Neyse arkadaşlar, çok uzattım farkındayım. Şimdilik kaçtım. İleriki zamanda nerede nasıl görüşürüz bilmiyorum. Bugünkü vlogun sonunda ne olur hiçbir fikrim yok. Yine plansız, projesiz her zamanki gibi çekimlere devam. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi yine aklıma bir şey geldi. Onu denemek istiyorum ama bu sefer annemlerin haberi var çekim yaptığımdan. Kamera şakası gibi bir şey değil. Ee, olay şöyle olacak. Ben onlara e, diyeceğim ki Hülya denince aklınıza ilk gelen iki şey nedir? Bakalım ne diyecekler? Hülya denince akıllarına neler geliyor? Şimdi ilk annemi arıyorum. Haberi var, açacak eminim. Hoş geldin. Selamun aleyküm. Evet, gördüğünüz gibi Leyla Hanım hazırlandı.
Bunu üstten çek bizi ne işik olsun dur.
Işığı aç o zaman.
Tamam. Muhammed sen ayrı söyleyeceksin, annem ayrı söyleyecek bu arada.
Tamam.
Eyvah eyvah, internette sorun var. İnternet bağlantısı koptu, tekrar deniyoruz. Evet, şu an internet iyi.
Belki beni çek.
İnternet ortamı iyi bir yer mi? Annem duymuyor değil mi şu an seni?
Yok, bilmiyorum.
Tamam, çünkü bilmesin. Aklına bir şey gelsin istemiyorum. O an şak diye geldiğini söylemesi lazım. Muhammed. Hemen hızlı bir şekilde. Hülya denince aklına gelen ilk iki şey ne?
Deli.
Çabuk. İkincisi.
Bir de komiksin. Hem delisin hem komiksin, evet.
Komik. Evet, Muhammed'den gelen yanıt ilk akla gelen şey, ilk aklına Hülya denince gelen şey deli ve komik. Şimdi anneme götür telefonu. Bakalım, bakalım o ne diyecek.
Koşuyoruz. Evet, şu an Leyla'ya soruyoruz.
Anne, hızlı olacaksın, çok hızlı.
Evet, sor. Efendim?
Bu işin sırrı hızda. Çünkü ilk aklına gelen şeyi hemen söyleyeceksin. Hülya denince aklına gelen ilk iki şey ne? Çabuk.
Hülya deyince aklıma, Hülya çok e, çabuk bir şeye karar veren, e, çok insanları böyle her şeye inandıran bir insan.
Yani kötü anlamda mı iyi anlamda mı şimdi bu son söylediğin?
Bir anlamda iyi.
İyi anlamda.
Yani pazarcılığın iyi demek istiyor.
Ha, pazarcılığım iyi yani. O anlamda mı?
Evet.
Ne pazarladım kız bugüne kadar?
Hemen böyle inan. E geçen hemen bak hemen e, bize inandırdın, testing yaptırdın, hemen hamileyim dedin. Yani hepimizi inandırdın.
Evet. Demek ki ikna kabiliyetim başarılı.
Ne yapalım?
Evet.
İşte ben de pazarlamak yapıyorum.
Aynen tamam.
<laughs> Ben de dedim ne pazarladım ya şimdiye kadar. Neyse, evde başka kim var?
Resul var.
Onu yanına götür şimdi. Bakalım o ne diyecek bir annesi olarak. Ay, çocuğumun tepkisine senden bu cevabı bekliyordum gerçi.
Annem çok önemli bir şey soracak. Hemen acil. Bakacağım ama çünkü yurtta online olacağım.
Resul, çok hızlı bir şekilde. Hülya yani annen aklına gelince ilk iki şey nedir? Aklına ilk iki gelen şey nedir?
Çabuk.
Ee, şarkı, mihriban ve delilik.
Çabuk.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Şarkı, mihriban ve delilik. Çocuğun beynine kazılana bak, mihriban. Ama deli iki oldu şimdi.
Dedi, ben de dedim o dedi.
Evet, o da deli dedi.
Ha, ne dedi?
Deli, deli, şarkı ve mihriban.
Deli. Hayır, deli olur mu kız?
Annem kab annem kabul etmiyor deliliği.
Yanlış demişler.
Annem onu daha bir değişik dille izah ediyor. Anne bir izah et bakayım bir onu.
Ee, Hülya deli değil. Hülya mesela bir insanı istediği şeye ikna edebilen insan. Ona deliyle alakası yok. Onu akıllı insanlar yapar. Ee, deli insanlar öyle bir şey yapabilir mi?
Alkış! Şak şak şak. Geçen bir de bir şey daha demiştin. Bir kelime daha kullanmıştın. Sen deli değilsin dedin bana, bir şey demiştin.
Sen akıl küpüsün. Akıl küpü, küpü.
<laughs> Anneden bunları duymak güzel bir şey. Kız bir şey daha dediydin ya.
Ee, unuttum valla. Söyle hatırlat.
Anne ben çok deliyim dedim. Sen de dedin ki hayır o deli olmuyor dedin. Sen dedin. Sen getir.
Unuttum kızım vallahi. Benim dünkü yediğim aklımdan çıkıyor ki bugüne.
Çılgınsın dedin.
Unuttum gerçekten. Ha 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 bak o, o doğru işte bak. Deli değilsin, çılgınsın. Çılgın demek mesela bir işin üstüne gidip bir şeyi başarmak.
Uuu, şak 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 şak. <laughs>
Bak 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 Alkışlar Hülya'ya.
Alkışlar Hülya'nı, Hülya'ya, Hülya'nın annesine. Neyse geliyor alkış, merak etme. Dış ses getirir onu.
Ha, biliyorum. Biliyorum. Şimdi de teyzeni mi arayacak?
Evet hadi bağlayalım teyzemi de.
Dur.
Teyzemi de bağladık şimdi.
Sorun.
Teyze, Hülya denince aklına gelen ilk, ilk iki şey nedir?
Hı.
Çabuk, hızlı bir şekilde.
Vallahi aklıma gelen çok istediğini yapan, amacına ulaşmaya çalışan bir kız.
Evet, ilk. İlk aklına gelen bunlar mı Hülya denince?
Evet.
Teşekkür ederim. Senle annem beni böyle yücelttiniz. Arkadaşlar maalesef internet bağlantılarında sorun yaşıyoruz. Ama yine de benimle birlikte bu videoyu çekmek için ellerinden geleni yaptılar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii ki de daha arayacağım kişiler bitmedi. Hepsini arayacağım. Tek tek öğreneceğim. Bakalım Hülya denince akıllarına ilk gelen iki şey ne? Daha sonra tekrardan birilerini ararken görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu an Hollanda'dan Zülfiye ablaya bağlandık. Selam söyle istersen öncelikle. Şöyle bir açılış yapalım.
Selamünaleyküm herkese.
Ve aleyküm selam.
Hayır.
Zülfiye abla şimdi sana hemen hızlıca bir soru soracağım. Sen de aklına gelen ilk iki şeyi hemen söyleyeceksin.
Tamam.
Hülya denince aklına gelen ilk iki şey ne?
Ay. <laughs> Birincisi çılgınlık.
<laughs> Evet.
Ee, ikincisi de disiplinli olmak.
Teşekkür ediyorum. Senden de çok güzel cevap aldım. Bu çılgınlık delilik üç oldu yani. üç kişiden aynı şey geldi. Bu şu an önde gidiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hollanda'dan Zülfiye ablanın da düşüncelerini hakkımda öğrendik. Şimdi sıra kimde? Tabii ki de Hatice Yılmaz kız kardeşimde. Hatice,
Efendim.
Hülya denince aklına gelen ilk iki şey ne? Hızlı bir şekilde düşünmeden.
Ne gelince?
Hülya denince aklına gelen ilk iki şey ne?
Hı?
Deli.
Abi nerede?
Ama çok başarılı.
Uy taşınım.
Deli ve başarılı mı geliyor aklına?
Lüna'ya iyi bak demek mi? He?
Evet, çünkü her böyle başarılı olmak.
Lüna nerede?
Ay çok teşekkür ediyorum.
Ablan nerede?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hakkımda hemen hızlı bir şekilde ne düşündüklerini sordum ve hepsi neredeyse aynı cevabı verdi. Ee, belki ileriki zamanda daha arayacağım kişiler olabilir ama emin de değilim. Bakalım duruma bağlı. Şimdilik ben kaçıyorum. Yemek yiyeceğiz çünkü. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Hatta iyi akşamlar diyelim, daha doğru olur. Çünkü saatimiz bayağı da geç oldu. Ben çocuklarımı yatırdım, bulaşımı falan hallettim. Şimdi sizinle son kişiyi arayacağım. Sizce kimi arayacağım? Size de sürpriz olsun. Bekleyin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Önce bir arkadaşlara selamun aleyküm de bakalım.
Selamun aleyküm.
Aşkım şimdi sana bir şey soracağım. Hemen kısaca cevaplayacaksın. Aklına ilk iki gelen şeyle.
Ha.
Hülya den
Aklıma ilk gelen çatlak.
Hülya denince aklına ilk ilk iki gelen şey nedir?
Bak birincisini hemen peşin söyledim, gördün mü?
Evet, ikincisi?
İkincisi aşk aşk.
Ay. Aşk konusunu birazcık açsana. Arkadaşlar bu arada yan yana çekemiyoruz ya, yakalamışken biraz konuşturayım.
Yo. İki şey
Ya sen şimdi farklısın.
İki şey dedim.
Sus, sus. Senden bayağıdır didişmedim.
Hayat hikayesi anlatamam.
Bak senden bayağıdır didişmedim. <laughs> Seninle bayağıdır didişmedim. Şu karantina bitsin. Arkadaşlar bayağıdır didişemiyoruz. Ayrı ayrı yaşıyoruz aynı evin içinde şu anda.
Evet, maalesef.
Evet maalesef o yüzden ona da bu şekilde soru sordum. Normalde yan yana sorabilirdim kendisine ama beyefendi pozitif olduğu için odalara mahkum. Ama kendisini iyi hissediyor.
Seni dövüyor.
Bak bakayım iyi olduğunu söyle.
Arkadaşlar, gayet sağlıklıyım gibi. Hiçbir belirti yok, değişiklik yok. Ne bileyim. Anca evimizde hapis hayatı yaşıyoruz. Yaklaşamıyoruz kimseye. Oturma odasına çıkacağım günü iple çekiyor.
<laughs> Orayı bile özledin mi?
Yani insan dışarıyı özler, dışarıdan vazgeçtik hadi. Dışarı çıkma yasak, bari odam, yani oturma odasına girelim rahat rahat.
Az kaldı az. Cuma mı bitiyordu?
Bu neymiş böyle?
Cuma günü mü bitiyordu?
Evet.
Neyse seni de fazla uzun tutmayalım Pozitif Bey. Programımıza katıldığınız için size çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kendisine veda edelim biz.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Beni likelemeyi unutmayın.
Haydi öptüm aşkım.
I love you.
I love you too. Bye. Arkadaşlar eşim de benim hakkımda çatlak ve aşk dedi. İkincisi gerçekten şaşırttı beni. Hiç öyle demesini beklemiyordum. Çünkü ben aşk kadını değilim aslında. Aşkla bir şeyim yoktur yani öyle. Aşk kadını değilim ya. İlginç geldi bana. Neyse. Teşekkür ediyorum size de buraya kadar izlediyseniz eğer şayet ki. E, her zamanki gibi videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve bir dahaki vlogda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.